Merhabalar arkadaşlar. Bugün kafa topunda 2 oynayacağız arkadaşlar. Oyuna başlayalım yavaştan. Rakibimiz seçiliyor arkadaşlar. Biz buradayız.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Başladık. Arkadaşlar
Süper güçleri kullanmak için butona dokun. İki süper güçten buz kesti. Buzlama kullanıldı.
gol atalım.
Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şansını kafayla denedi. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Gözler artık hakemde. Düdükle birlikte maç bitiyor. İlk maçın için performansın gayet iyiydi.
Arkadaşlar güçleri toplayacağız şimdi. Şöyle altı güçünü yaptık. Bu ikinci seviyenin ikisi vermiyor. Şundan biraz da götürelim. Ödüllerimiz yavaş yavaş toplanıyor arkadaşlar. Ödülü açalım. 10 tane ödülümüz var. Siz de kafa topu 2'yi bizimle aynı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bizle beraber de oynayabilirsiniz. Ödülümüzü alalım. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Rakibimiz seçildi arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Oyuncular yerlerini aldı.
Yavaştan başlıyoruz arkadaşlar.
Maç başlıyor.
Başladık.
Ve zorlu mücadele başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Altından geçti top.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Rakibini şaşırtarak gol geldi. Gol geldi. Süper bir gol.
Bu kez kafayla gol geldi. Direkt. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Buzladı. Bir kafa ve gol. Çok zevk. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Direğe çarptı. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Mükemmel bir kafa golü. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Maçın son 30 saniyesi.
Hadi.
Şansını üst taraftan deniyor ve gol! Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Süper güçler bitti. Saha er meydanı oldu. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son mükemmel bir son farkı inanılmaz bir hırsla kapattı. Ve son düdük.
Berabere kaldık arkadaşlar burada. Şimdi bir kere daha oynayacağız.
Eşit güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.
26. olduk.
İlk maçın için performansın gayet iyiydi.
Atlayalım bunu reklamı izleyip arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar böyle gide gide biz kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş oyunumuza devam edeceğiz. Her bölümde farklı yerler gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi siz de Kafa Topu 2'yi indirerek bizimle aynı oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top orta, ilk tercihi süper güç oldu. Topu görse bu ilk gol çok hızlı geldi. Buzlama basıldı. Atak başlatmaya çalışıyor. Top kendi ağlarında.
Biz 2'yiz, onlar 0.
Bu golü adeta rakibine hediye etti. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Güçler tüken, oyunu yanlış anlamış olup çekişme had safhada. Hüsten gol peşinde. Ağları deldi.
Direğe çarptı. Maçı yarıladık. Bu beraberlik bozulacak mı? Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor. Çok hareketli bir mücadele. Skor 4-3. Beraberlik maalesef kendi kalesine gol attı. İyi vurdu. İşte bu kadar. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan fileleri havalandırdı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Bir kafa ve gol. Top kontrolünü aldı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Her top ellerinde eriyor. Mükemmel bir kafa golü. Maç çok heyecanlı gidiyor. Havadan vurdu. Gözler artık hakemde. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Arkadaşlar bu maçı da biz aldık arkadaşlar. 2 elmas verdi bize şu an. 5. Levele düştük arkadaşlar. Çok iyi oynuyoruz. Gittikçe arttıracağız. Güzel. Top gidiyoruz. Bize yıldızlarımız gelecek. Oyunumuza yeniden başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle rakipler seçiliyor. Karşı rakip bizle yarışacak.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Seçelim arkadaşlar. Şöyle biz başlayalım.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Çivi gibi çaktı. Oyuncu buz kesti. İyi vurursa gol olur. Yok böyle bir gol. Büyük kafa süper gücü geldi. Topu direğe, gol, gol, gol.
Arkadaşlar bu maçı alacağız.
Top direğe çarptı.
Hadi.
Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı.
Arkadaşlar bu maçta biz alırsak ödüllerimiz yavaş yavaş gelecek.
Yerden sert vuruş. Gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Şansını üst taraftan top ağlarla buluştu. Ayağının içiyle vurdu. Top direği yaladı.
Yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Maçı yarıladık.
Hadi.
Buzlama süper gücü geldi. Fark açmıyor ve top ağlarda.
Olsun.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Direkleri dövüyor. Kafayla şut çıkardı. Maçın son 30 saniyesi.
Direkten döndü. O nasıl bir şut? Yerden yuvarladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesi gol kapadı. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sek. Bu kez kafayla gol geldi. Ceza sahasına doğru. Maç sona erdi.
Arkadaşlar bunu da biz aldık.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Siz de bizim gibi oynayarak tüm levelleri atlayıp birinci geçebilirsiniz. Biz birinciliği şu an aldık arkadaşlar. Birincilik bizim. Arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzereler. Kendinize iyi bakın.